Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kakaolu kek tarifi paylaşmak istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 3 adet yumurta, 1 su bardağı süt, 1 su bardağından 1 parmak eksik sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kakao, 1,5 su bardağı şeker, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 su bardağı un. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçebiliriz. İlk önce yumurtamıza şekerimizi koyuyoruz ve çırpıyoruz. Sütümüzü ve sıvı yağımızı da ekleyip birkaç dakika daha çırpıyoruz. Şimdi unumuzu, kakaomuzu, kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ekleyip tekrar çırpıyoruz. Kekimizin hamuru hazır. Şimdi yağlamış olduğumuz borcamımıza kek hamurumuzu koyuyoruz. Ve 170 derece fırında 35 dakika pişiriyoruz. Kekimiz pişti. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yapıp kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen.